Selamun aleyküm. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız yine. Bu ikinci videosu. Oyun istemiştiniz. Birkaç kişi bunu istedi. Ben de yaptım gitti dedim. İlk önce bir para kasacağım. Yani para kasayım da mesela eğer bazılarınızı benim gel onu sen nah yaparsın dediyse bir göstereyim bak, arabanın aynısı. Bakın reserve entry bile yapabiliyorum. <laughs> Bu ben değilse yazıklar olsun. Bak hatta ismim bile gözüküyor orada. Hatta bir de aynı server'a gidelim bir de. O 360 açtığım yere. Ama ilk önce bunu bir bitirelim. Hatta onun sesini de kısayım ben. Çok iyi. Evet abi kısalım. Şimdi daha iyi. Na na na. Koş agam. Ben götünden drift atacağım. Buraya gel lan. Hı. Eğer bu modda oynarsanız daha fazla para verecektir. Bunu belirteyim. Ne kadar para o kadar iyi. Çünkü başka haritalarda da daha fazla verebiliyor. Ben şu an harita falan açmadım. Ama bunun ikinci bölümünü isterseniz çekerim. Wild Rift çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü onda bayağı bir kusur oluyor. Nasıl diyeyim? Oyundan atıyor falan filan işte. Yani bu birinci bölüm bir daha gelmeyecek. Evet, şimdi hemen bir tane oda kuralım. 12 kişi gelsin. Sunucu her zamanki gibi bu. Çünkü burada daha çok şey oluyor. Şimdi bakın hemen gelecekler. Ha, bu arada like atın ha. De. Evet, gördüğünüz gibi herkes geldi. Çık aga. Abi drift atmayacağım daha. Daha drift atmayacağım. La daha drift atmayacağım. Neyse hadi çıkalım. Aga ne yapıyorsun aga? Hadi bakalım tekrar yapalım onu. Gördüğünüz gibi yaptım. Pek aynısı gibi olmadı ama olsun. Ya aslında bu oyunda çok da yapılacak bir şey yok aslında. Ama eğer benimle birlikte oynamak istiyorsanız Discord sunucu var. Orada benimle birlikte oynayabilirsiniz. Çok yanlış yaptım.
İsterseniz sesli de oynarız. Böyle şurada chat var. Oradan yazışarak oynarız. Ama kesinlikle düzgün bir arabanız olsun. Çünkü böyle 200 HP falan yetmez. Hadi bakalım, burada bir 360 atmamız yok mu? Evet, yine attım. Ben şimdi burada bir ana oyun kasıyor. Ben şurada bir lastikleri değiştireceğim. Umarım ses çok gelmiyordur. Yemin ederim malım. Eğer nasıl drift atılacağını da bilmiyorsanız tutorial'ını da çekerim. Yani eğer telefonu değiştirirsem bu video da gelir. Ve bunun daha iyi bir üst oyunu var, daha güzel. Böyle oyuncak gibi değil. Tam böyle gerçekçi. Ki videoda gördüğünüz gibi demek istediğim oyun şu. Gördüğünüz gibi çok iyi drift mekaniği ve üst düzey modifiye genine sahip bu oyun. Eğer telefonu değiştirirsem bu oyunu sizin için videosunu çekeceğim. Ama tek bir sıkıntı var ki iOS'ta eğer telefonunuz iPhone 12 olsa bile oyundan atıyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani anladınız siz. Oyunu oynayacaksanız Android oynayın, iPhone size bağlı. Neyse. Ama şu an telefon iyi olmadığı için telefon kaldıramıyor oyunu. Aga ne oluyor aga? Aga ne oluyor? Adam akıllı drift atın. Aga sen <laughs> üstüne çıktı geri zekalı. Evet, güzel drift atıyoruz şu an. Ya aga benim arabanın aynısı sandım ya. Drift atmasını bilmiyor, çok belli. Kesin. Aga anan iyi mi anan? Anan iyi mi kanka? Anan iyi mi? Ağzına sıçayım seni. Abi düzgün drift atmayacaksanız gidin buradan. Ben buraya drift atmak için açtım. Arabanın önünü çıkaracak geri zekalı. Baba bu.
802 çüş. Benim bu videodan sonra bayağı bir para kasmam gerek. Baştan söyleyeyim. Yoksa ben buradan kâr çıkamam. Baba boy. Ben 360 yapamadan duramam. <clears throat> Ve size video çıkartmak için başka numaralar da yapmaya çalışıyorum. Hep aynısını yaparsam biraz sıkıntı olur yani. Yani yolda kalarak iki tane 360 yapmaya çalışıyorum. Aga abi sen hayatımı yaşıyorsun. Adam götüme tekme koyuyor. Hala bu oyun yüklüyse ben oynamak istiyorsanız arkadaşlar. Neydi lan o? He. Odanın ismi Mr. Disease olacak yani, değiştirmeyeceğim. Ananı. Benden gerizekalısı var mı acaba? Selamünaleyküm kanka. Bir de kokpitten oynayalım bakalım. Böyle de çok kolay da biraz zor gibi. Aynen biraz zor. Ya da direkt böyle oynayayım ya, ben niye uğraşıyorum ki? Böyle tam gerçekçi. Abi yoldan çıkıyorum ama. Ama yoldan çıkıyorum. Ama yoldan çıkıyorum. <laughs> Abi kokpitten sürmek yanlış oldu sanırım. İnşallah yeni arabalar gelir de onları da alırım yani. Onlar sıkılmaya başladı. Ama tabii Nissan adamın dibidir. Nissan sevmeyenin gözü kör olsun. Piç. Ya oy. Oğlum bak. Neredesin lan sen? Ben de sana çarpacağım, gel buraya. Ha, kıdır kıdır. Benim hala param var. <laughs> Param var derken iyice arabanın ağzına sıçtım ama. Selam. Oh, Allah'tan param varmış. Yeni yeni yeni. Bir daha da başka bir harita açalım. Oo, param kalmamış ama. Sıçtık. Sıçtık. Lobby create. 12 kişi olacak aga. Oğlum param yok. La param yok. Şunu açacağım. Ay bunlar niye hep böyle oluyor anlamıyorum ama neyse. Evet, burada FPS 60 gösteriyor sanırım. Ve araba twerk yapıyor. Oğlum tamam twerk yapma yeter. Ya abi. Ağaçlardan bir bok göremiyorum, tamam mı? Bana bok gibi drift atıyorsun deme. Ağaçlardan bir bok göremiyorum. Size desem %5'iniz yapar. Çünkü gerçekten biraz zor. Ben bununla usta olduğum için yapabiliyorum yani. Şimdi bir de kesin beni şey yaparsınız, linçlersiniz. Şimdi dersiniz bazıları haterlar, seni geri zekalı hatta. Nah. Yemez yani. Siz bana bir bok yapsanız bile benim hiç umurumda olmaz. Çünkü benim dünya umurumda değil. Kimse katılmıyor. Ama bak, ama lan araba niye durdu? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Haritayı gösteriyorum işte böyle. Keskin yolları falan. Belki indirirsiniz online'da bu haritada kaydırırsınız falan öğrenin diye. Bakın ağaçlardan bir bok görünmüyor. Zar zor yapabiliyorum. Hatta keskinden alayım. Evet, yine geldim. Şimdi burada bir numara yapmak istiyorum. Evet, yaptım. Hadi bir de online girelim. Quick Battle. Evet, oyunu buldu. Ve önde benim. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun lan? Aga senin kafa iyi mi acaba? Ben onu sorgulamak istiyorum. Senin kafan iyi mi?
Bakın ben ondan daha çok öndeyim. Çünkü ben neyim? Malım. Baba boy. Fuck off. Lan! Ananı satayım senin. Ya. Şerefsiz seni. Hadi Allah'ım. Lütfen adam akıllı drift atan biri. Yine mi sen lan? Allah senin bin belanı versin. Sen bir daha drift atma, tamam mı? Sen bir daha drift atma. Bu arada biraz zor çünkü burada şu duvarlara değmemek sıkıntı. Yemin ederim aptal bu. En azından bir gıdım öndeyim bakın. Bitirdim. Haritadan çıkmış gerizekalı. Önüme geçme kodumun malı. Önüme geçme. Ya abi ben senin kafana sıçayım ya. Oh be, sonunda başka biri. Aga sen iyi drift atarsın değil mi? Bu aynı araba bir de. Lan arkada da It's okay yazıyor. La benim arabanın aynısı bu. Baksanıza It's okay yazıyor. Baba bu. Babayı aldık ama. Ben senden daha iyi drift atıyorum lan. Git buradan. Aa çarptım. Ha ben kazandım. <laughs> Oh. Beleş 5000. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz, devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Merak etmeyin, gcmv de geliyor. Tabii sizin için sürpriz oldu. Discord'dakiler için değil. Neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Marking your time on one. Marking your time on one.
Give your time.